Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. PK XD ama sarıya basarsam video biter. Şaka şaka, video bitmez. Pet satarım. Hadi o zaman başlayalım. Tamam. Oh, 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 oh. İnşallah değmem. Tamam. Kahverengi atla. Yaşasın, yaşasın. Arkamdan çıkan şeyler inşallah sayılmaz. Hadi bakalım. Tamam. Burada da bir şey yok. Devam edelim. Bir dakika. Sarıya mı bastım ben? Basmadım herhalde. Hoppa. Hoppa. Bakalım bunu yeşile basmamam nasıl olacak, neyse. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer ki bu videom yine izlenirse istemiyorum şu anda. İzlenirse yeşilini çekeceğim. Hepinize görüşürüz.